Evet değerli dostlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Çünkü az laf çok maç size tam yirmi altı tane maç getirdi. Bu yirmi altı tane maçı kaçırmak istemiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu beğenin. Arkadaşlar Telegram'dan da takip edin. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Telegram'dan takip ederseniz günlük canlı bahislerden ve günlük kuponlardan belki elli, belki altmış, belki yüz tane maç paylaşıyoruz bazen. Mutlaka takip edin, kazanın arkadaşlar. Hepsi ücretsiz, bilginize. Videoyu beğendiyseniz emeğe saygı diyoruz arkadaşlar. Bir de kanala abone olalım. Hemen salı günüyle başlayalım. Newcastle Brisbane maçıyla arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üst, karşılıklı gol var ve toplam gol iki buçuk üst diyoruz bu maça. Geçelim diğer maçımıza, Hatay Alanya maçında. Hatay daha iyi top oynuyor Alanya'ya göre. Maç sonu bir diyorum. bir sıfır çifte şans diyorum. Son zamanlarda biraz düşüştü ama ben bu maçta galip geleceğini düşünüyorum. Güzel de oranı var. Garanti isteyen bir sıfır çifte şans oynasın. Evet, iki Zagreb'in karşılaşmasında değerli dostlar, bu maçta iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Bekliyoruz. iki buçuk üstte bir kırk beş oran vermiş Türkiye'de. Bizim oynadığımız sitede arkadaşlar bir yetmişlere kadar çıkıyor oran. Bilginize değerli dostlar, bizim oynadığımız siteye ulaşmak için de Telegram'dan mutlaka takip ediniz. Telegram'da paylaşıyoruz. Geçiyoruz diğer karşılaşmaya, Beşiktaş Adana Demir. Arkadaşlar karşılıklı gol var. iki buçuk üst, maç sonu bir olur diyoruz maça. Geçelim Pendik Kasımpaşa maçına. Pendik Kasımpaşa maçında karşılıklı gol var ve iki buçuk üst diyoruz değerli dostlar maça. Çünkü bayağı banko gözüküyor. Kasımpaşa'da Pendik'te birbirlerine gol atmayı seven takımlar, daha doğrusu rakiplerine e, karşılıklı gol ve muhtemelen gidecek arkadaşlar. Aynı zamanda iki buçuk üstte denenir. Güzel oranlar açmış. Evet, Winterthur Servette maçına geçtiğimizde bir sıfır çifte şans, karşılıklı gol var diyoruz maça. Geçiyoruz diğer maçımıza, salı gününe devam ediyoruz yine. Braga Sporting. Arkadaşlar karşılıklı gol var. iki buçuk üst, ilk yarı sıfır buçuk üst diyoruz maça. Güzel oranlar var. Yine ekmek yediren bir maç olacaktır. Hearts Dundee arkadaşlar maç sonu bir, toplam gol bir buçuk üst. Chelsea Middlesbrough maçıyla devam edelim. dört buçuk alt, üç buçuk alt oyuna geç. Ee, en mantıklısı o gözüküyor şu an. Yani dört buçuk alt oynarsan Türkiye'de ne vermiş oran bir on beş. Oynadığım siteye baktığımda da bir otuz oran görüyorum. Gayet yakışıklı, gayet güzel, gayet oranı yükseltmek adına değerlendirilebilecek bir maç. Reading Derby County arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstün rahat gelebileceği bir maç. E, Derby County iyi takım, Reading de boş değil. Her maçta gol var neredeyse. Şöyle isterseniz tekrardan bakalım. Yani ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar.
Şimdi, şimdi, şimdi. Salıyı bitirdik arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Kanala abone olmayan varsa hemen abone olsun. Sormak istediğiniz maçları mutlaka yorum kısmında belirtin. Sizlere de mutlaka dönüş yaparız. Mutlaka cevabını veririz. Sormak istediğiniz maçları dediğimiz gibi mutlaka yorum kısmında yazın arkadaşlar. Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri, günlük kuponları paylaşıyoruz. Videoyu beğenmeniz bizlere moral motivasyondur. Lütfen videoyu beğenmeden geçmeyelim arkadaşlar. Teşekkür ederiz destekleriniz için. Şimdi geliyoruz Gaziantep Konya maçıyla çarşamba gününe başlayalım. Maç sonu bir ve bir sıfır çifte şans. Burada güzel banko gözüküyor. Konya top oynamıyor. Gaziantep birazcık daha böyle mücadeleci. En kötü bir sıfır çifte şansa gider. bir on iki ver, e, verdiği orana bakmayın. Oran yükseltmek adına bence gayet iyi değerlendirilir. Ve dediğimiz gibi e, oynadığımız sitede bizim bir yirmilere kadar çıkıyor oran. Ankara Gücü Fatih Karagümrük. E, karşılıklı gol var ve iki buçuk, e, pardon karşılıklı gol var. bir sıfır çifte şans. iki buçuk üst değil. Karşılıklı gol var. bir sıfır çifte şans. Belli olmaz, belki iki buçuk üste gider. <laughs> Gorica Rijeka. Toplam gol bir buçuk üst. Direkt. Toplam gol bir buçuk üst. Gayet güzel oran var. Antalya Sivas maçına geçtiğimizde değerli dostlar bir sıfır çifte şans düşünüyoruz bu maça. Ee, ve Başakşehir Fenerbahçe karşılıklı gol var ve Fenerbahçe'nin rahat bir galibiyet alacağını düşünüyoruz. bir otuz dokuz oran muhteşem bir oran. Oynadığımız siteye baktığımda bir elli beşlere kadar çıkıyor. Değerlendirilir arkadaşlar. Başakşehir'in eski gücü vesaire yok. Son haftalarda toparlanıyor ama Fenerbahçe kalitesini yine konuşturur. Samsun karşısında bir e, şanssızlık yaşadılar zaten. Ya maçı çeviremediler. Yanlış değişiklikler vesaireyle. E, ben maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin daha doğrusu rahat galibiyet alacağını düşünüyorum. Çünkü almak zorunda şampiyonluktan kopmaması için. Mallorca Girona maç sonu iki. Kupa maçları olduğu için biliyorsunuz arkadaşlar sıfır iki çifte şans oynamak birazcık daha garanti altına alır ama Girona'nın yeneceğini düşünüyorum yani. Bayern Münih Union Berlin. Bayern Münih Union Berlin maçında karşılıklı gol yok ve Bayern Münih iki farklı galibiyetle maçı kazanır. Leeds United Norwich City. Arkadaşlar karşılıklı gol var. iki buçuk üstün babası diye düşünüyorum ben bu maçı. Güzel de oranı var. Güzel de değerlendirilir. iki buçuk üstte bir kırk vermiş. Gayet iyi oran. Ee, bizim oynadığımız sitede şu an bir altmış iki oran. O da güzel. Karşılıklı gol var da iyi. Karşılıklı gol varı burada ne vermiş? bir elli beş. Gayet iyi arkadaşlar. Bu maçı mutlaka değerlendirelim. Zaten söylediğimiz maçlar en banko maçlar. Aralardan böyle bazen size tüyolar veriyorum. Bunu daha çok değerlendirin diye. Ama dediğimiz gibi bu maçların hepsi de gelebilir. Yani en kötü ihtimal yüzde sekseni gelir. Fulham Liverpool. Evet, Fulham Liverpool maçına geçtiğimizde ev sahibi sıfır buçuk üst de kafan rahat bir şekilde yat.
Atletik Bilbao, Barça yine ev sahibi sıfır buçuk üst. Bu maçlarda alınabilecek en mantıklı oranlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üzülmezsin yani. Ve geçiyoruz per- Perşembe. Arkadaşlar sizler için paylaşıyoruz, analiz ediyoruz. Sizler için Telegram'da bu kuponları paylaşıyoruz. Canlı bahisleri veriyoruz. Lütfen şu videoyu beğenelim. Kanala abone olalım. Telegram'dan da takip edin. Haberdar olun. Bizlere motivasyon, emek, emeğin karşılığı en güzel nedir arkadaşlar? Moraldir değil mi? Haydi bakalım. Güney Kore, Malezya. Bu maç toplam gol dört buçuk altı abi. Direkt. Samsun Kayseri maç sonu bir. Samsun'un galip geleceğini düşünüyoruz. Rize Trabzonsaray <laughs> pardon Trabzonspor karşılıklı gol var. Ne demek istediğimi anladınız. Galatasaray İstanbul. Arkadaşlar Galatasaray maçı e, iki farkla kazanır en az. İstanbul baya baya zayıf. Karşılıklı gol yok. Mantıklıdır. Cilos Anderlecht. Arkadaşlar karşılıklı gol varın babası bu maç. Bilginiz olsun. iki buçuk üste, üste gitme ihtimali de yüksek ama karşılıklı gol var oynamak daha mantıklı sanki. Atletik, Atletico Madrid, Sevilla. Evet yorulduk artık. Videonun sonuna geldik Allah'tan. Ee, Atletico Madrid Sevilla maçında maç sonu bir karşılıklı gol yok diyoruz. Ve bültenimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar desteklerinizden dolayı teşekkürler. Sizler için analizler yapmaya her zaman devam edeceğiz. O yüzden videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Mutlaka sormak istediğiniz var, maçlar varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Yorumdan belirtin. Video yorumlar yapın. Bazen sürpriz ödüllerimiz, hediyelerimiz oluyor. Aynı şekilde Instagram'da videonun yorum kısmında, açıklama kısmındadır. Bilginiz olsun. Kanala abone olursanız da bir sonraki videodan haberdar olmuş olursunuz ve bu bültendeki güzel maçları kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda arkadaşlar son videomuza da göz atın. Hangi maçları bilmişiz, hangi maçları bilememişiz, başarı oranımız ne? Siz de görün. Biz videoları silip kaldırmıyoruz. Tutsa da dur- duruyor, tutmasa da duruyor. Aynı şekilde Telegram'da da paylaşımlarımız, e, paylaşımlarımız arkadaşlar. Yatsa da duruyor, e, yatmasa da duruyor. O yüzden biz de her şey objektif ve ücretsiz olarak analiz ediyoruz. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.